Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Fire Red'in 8. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde neler yaptığımızı hatırlayacak olursak arkadaşlar, şu an bulunduğumuz Lavender kasabasında bulunan Lavender Kulesi'nde Mr. Fuji'yi kurtarmıştık. Aynı zamanda Blue'yla da kapışmıştık. Ve bu bölümde yapacaklarımız arkadaşlar şöyle: Saffron şehrine geri döneceğiz. Saffron şehrinde bulunan Silph Co.'ya, yani Silph Company'ye ziyarette bulunacağız. Oranın önünde hatırlarsanız bir roket takımı üyesi vardı. O büyük ihtimalle şu an uyuyor. Hemen onu bir ziyarete gidelim arkadaşlar. Hiç bekle. Bu arada videoya geçmeden önce şu an ekranda çizdiğim bir resmi görüyorsunuz. Sizden istediğim bu resme 10 üzerinden puan vermeniz. Bu benim için önemli çünkü sadece YouTube'da video çekmekle uğraşmıyorum. Aynı zamanda da hobi olarak resim çizmekle uğraşıyorum ve sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Videoya devam edebiliriz. Evet, Saffron şehrine geldik ve gördüğünüz gibi eleman burada. Ve evet, horluyor arkadaş kendisi. Şu an elimizdeki ekibe baktığımız zaman 4 Pokemon'a sahibiz. Nidorino, Charizard, Hitmonlee ve Gastly. Gastly'yi bu bölümden sonra bayağı bir geliştirmeyi planlıyorum ama bundan önce Hitmonlee'mizi başa alalım ve bu binaya girelim. Bu binanın arkadaşlar özelliği şu. Burada cidden fena işler dönüyor. Roket takımı üyeleri ve roket takımının başı olan Giovanni tam olarak da burada. İkinci kata geldik. Buradaki olayımız şu arkadaşlar. En üst kata doğru çıkıp Giovanni'nin el koyduğu bu şirketin sahibi olan bir eleman var. Onu kurtarmaya çalışacağız. Burada da bir takım eğiticiler var ama ben size bunları göstermek istemiyorum. Çünkü video daha uzun olabilir. Video çok fazla uzamadan arkadaşlar, ben hangi itemin hangi katta bulunduğunu size kısaca göstereceğim. 5. kata geldik arkadaşlar. Bu katta bir tane eleman var. Tam burada duruyor. Bu elemanla savaşabilirsiniz, savaşmayabilirsiniz. Yapacağınız şey buradaki teleporta tıklayıp geri dönüp hemen şu aşağıda bulunan derken savaş başlasın. Evet, elemanı yendik. Tam burada arkadaşlar Card Key'i buluyoruz. Card Key'i bulduktan sonra hemen teleportumuza geri tıklıyoruz. Teleporttan geri dönüyoruz ve buradan arkadaşlar 3. kata gidiyoruz. Ama örneğin şöyle bir gösterelim size. Card Key'i gördüğünüz gibi böyle kapılar açıyor. Böyle itemleri alabiliriz. Burada bayağı bir item var. Şahsen kaçırmak istemem. O yüzden ben hızlıca buradaki itemleri falan sömüreceğim abi. Siz de bunları yavaşça göreceksiniz. Gördüğünüz gibi Focus Punch aldık. Bu dövüş tipi bir hamle. Ben burada aldığım itemleri size gösteririm. Ama savaşmaya devam. Şimdi ise arkadaşlar 3. kata inmemiz gerekiyor. Olayın devamı 3. katta gerçekleşecek.
Evet arkadaşlar, 3. katta buraya geliyorsunuz. Kapıyı abi açıyorsunuz kakkıyla ve şuradaki teleporta tıklıyorsunuz. Buradaki teleporta geldiğiniz zaman karşınızda Blue sizi bekliyor olacak. Blue'yu fazla bekletmeden savaşmaya başlayalım ve gördüğünüz gibi burada bekliyordum diyor. Yine boş boş konuşuyor ve savaş başlıyor. Şimdi Blue'nun ekibine bakacak olursak yine 5 tane Pokemon var ve Pidgeotto'su Pidgeotto evrimleşmiş. Hemen ona bir High Jump Kick yapalım abi. Canlı yarıya indirdik ama o bizim counter'ımız olduğundan tek atabilir. Atamadı. Bir High Jump Kick'lik daha hakkımız var. Umarım kaçırmayız derken Quick Attack geldi. İlk defa arkadaşlar, ilk defa Blue'dan bir taktik gördük. Ama ben taktik kullanmadan onu yenmeye devam edeceğim. Flamethrower'ımızı yapalım abi. Pidgeot'u yendik ve 1363 XP kazandık. Charizard bundan level atlamadı. Karşımızda Blastoise var. Bizim counter'ımız. Charizard kaybetmek istemiyorum çünkü çok güçlü. Onun yerine Nidorino'yu öne salıyorum. Protect yaptım. Ama saçma bir seçimdi. Horn atağımızı yapalım abi. Çok vuracağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü defansı çok yüksek olan bir Pokemon. Bu yüzden minimalist vuracaktır. Aynen öyle. Şimdi bizim yapmamız gerekeni de pek kestiremiyorum. Çünkü counter Pokemon'umuz yok. Bu seride de en büyük yaptığım hatalardan biri odur. Counter olarak Pokemon'ları seçmedim. Counter olarak seçmediğim için de karşı rakibe doğru zorluklar çekiyoruz. Fakat bu yenemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Bir Horn atak daha yapacağım. Protect yaptım. Horn atağı bu yüzden vuramadık. Bir Horn atak daha yapacağım. Umarım zehirlenir. Zehirlenmedi abi. Umarım zehirlenir. Zehirlenirse işlerimiz daha da kolaylaşır. Bir bite daha yaptı. Zehirlendi. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok bu arada. Poison Point'tir arkadaşlar Nidorino'nun özelliği. Bir bite daha yaptım. Yine ölmedik. Horn atağı vurduk. Bu arada Hyper Potion basacaktır büyük ihtimalle. Bir Potion basar yani. Ama basmadan öldürebilir miyiz? Şimdi kilit nokta bu, büyük ihtimalle öldüremeyiz. Ama bir deneyeceğim. Super Potion bastım abi. Rapid Spin yaptı. Ben öldüreceğini düşünerek yine aptalca bir hamle. Ve bir kez daha Poison oldu. Full Restore da basabilir bu arada. Ters köşe yiyebiliriz. Derken hiçbir şey basmadı ve bizi öldürdü. Öldürmeseydi yenebilirdik arkadaşlar bu arada. Şu an belki de potion basacak, bilemiyorum yani. Çok ters hamleler yapıyor bu aralar Blue. Ve canı bir kaldı abi. Abi bir kaldı. Potion basma abi. Basma abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Stupid prick seni.
Bu arada Hyper Potion basacaktır büyük ihtimalle. Bir Potion basar yani. Full Restore da basabilir bu arada. Şu an belki de Potion basacak, bilemiyorum yani.
Evet, Blastoise'i yendik ve 1800 XP kazandık. Charizard 44 level oldu. Ve Slash'ı öğreniyor. Slash'ı öğretsem mi bilemiyorum. Çünkü ataklarıma baktığım zaman Slash'ı öğretmem aslında gerek yok. 70 vuruyor. Normal tipi vuran bir hamlem var zaten. 120 vuruyor. İki tane normal tip hamlemin de olmasını istemiyorum açıkçası. O yüzden Slash'ı kenara attım. Ve karşımıza Growlithe geldi. Ona da bir Rock Slide yaparak hızlıca yenebiliriz diye düşünüyorum. Canı bir kaldı abi. Ve flinch oldum.
Öldü gibi bir şey. Wing Attack'la patlattığımız zaman son noktayı koymuş olacağız. 141 XP kazandık ve bir sonraki Pokemon Exeggcute. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tek Blastoise bizi biraz zorladı. Onun dışında hiçbir Pokemon'u rakip olarak görülebilecek tipte değil. Exeggcute'u da hızlı bir şekilde yendik Flamethrower yaparak. Ve bir sonraki Pokemon ise Alakazam. Onu da çok hızlı bir şekilde yenebiliriz. Çünkü defansı dediğim gibi çok düşük. Bir Mega Kick'imize bakar ölmesin. 3, 2... Evet. Ölmedi abi. Arada bir yanılabiliyor insan tabii ki. Şimdi Flamethrower'ımızı basalım abi. Ölüme çare yok arkadaşlar. Ölüme çare yok. Hala bulunamadı. Ve bir süre daha bulunamayacak. Şimdi sen diyor roket takımının patronuyla kapışmak için hazırsın gibi bir şeyler söylüyor. 1400 Poke dolar kazandık. Ben çok zeki miyim yoksa neyim diyor. Ben çok salaksın. Hala bunun farkına varamadım. Kaçtır bizle mücadele ediyorsun? Kaçtır kaybediyorsun? Ve çok zeki olduğundan ha şunu söyleyebilirim tabi. Pokédex konusunda bizden daha hızlı ilerliyor olabilirsin ama bu senin iyi bir eğitici olduğun anlamına gelmez. Çünkü eğiticilik Pokédex'te bitmiyor. Ring'de bitiyor, savaşıp kimin kazandığını da bitiyor. O yüzden Blue'cum boş yapma, sen Pokédex'inde oynamaya devam et. Biz de abi savaşları kazanmaya devam edelim. Derken arkadaşlar burada ekibimize ekleyeceğimiz bir Pokemon var. Burada bir eleman var arkadaşlar. Bu elemanla konuştuğunuz zaman sizin onu koruduğunuz için bir Lapras hediye ediyor. Onu da size şöyle özet. Lapras nasıl bir Pokemon? Lapras cidden güçlü bir Pokemon. Çok güzel hamleler öğrenmesiyle benim gözümde taht kurmuştur. Statlarına bakacak olursak Calm Nature'ına sahip. Benim için bu saatten sonra Nature fark etmiyor. Ve ability'si Shell Armor, yani kritik hamle yemiyor arkadaşlar. Bu Pokemon kritik yemiyor. Onun dışında ata, defense ve HP'sine falan baktığımız zaman ise idare eder bir durumda. Zaten dediğim gibi bu Pokemon özelliği iyi hamleler öğrenebilmesi. İyi hamlelerden kastım da Ice Beam aslında. Ice Beam aynı Flamethrower gibi ama Ice tipi hamlesi olduğunu düşünün. Şimdi ilerlemeye devam edeceğiz fakat Pokemon'larımızın canı bitti. Onları hemen bir rejenleyelim. Pokemon'larımızın canlarını rejenledik ve şimdi Silph CO'nun 11. katına ulaştık. Şu elemanı da hemen bir tokatlayalım. Elemanı zor olsa da biraz yenmeyi başardık ve abi kapıyı hemen açalım ve içeriye bam diye atlayalım.
Ne oluyor lan?
Tekrar görüştük diyor ve boş yapmaya devam ediyor. Tam bir suç çetesi lider arkadaşlar. Boş yapar, boş konuşur. Kendini her bir şey bildiğini zanneder ama aslında hiçbir şey bilmez. Yenileceğini de şu an farkında değil bu arada. Cidden yeneceğine inanıyor. Ona bir high jump kick yapalım. Not very effective vurduk ama bir hatamız var. Poison point olduğunu unuttuk ability'sinin. Horn attack yaptı, sağlam vurdu.
Canımız yarıya kadar geldi. Hitmonlee'nin ölmesini şahsen istemiyorum. Sebebi ise Kangaskhan gibi normal tipi olan bir Pokemon'u var. Ona süper efektif vurabilecek bir Pokemon olduğundan ölmesini istemiyorum. Şimdi Flamethrower'ımızı yapalım abi. Yenmeyi başardık. Bir sonraki Pokemon'u neymiş hemen ona bakalım. Rhyhorn, kaya ve yer tipi bir Pokemon. Onu da hızlıca yenebiliriz. Flamethrower yapalım. Not very effective vurmamıza rağmen canlı kırmızıya kadar getirdik. Stamp yaptım. Sıkıntı değil abi. Flamethrower yapacağım tekrardan. Potion basma riskine karşı. Rhyhorn'u da kolay bir şekilde yendik. 1069 XP kazandık. Bir sonraki Pokemon ise Kangaskhan dediğim gibi. Ama Pokemon değiştirmek istemiyorum. Pek riske girmeyeceğim. Eğer Hitmonlee'yi çıkartırsam vuruş önceliği onda olduğu için Hitmonlee'yi öldürebilir. Flamethrower'la bayağı bir hemen bir Wing Attack yapalım abi. Güzel. 35 level Kangaskhan'ı da yenmeyi başardık. 1312 XP kazandık. Ve bir sonraki Pokemon olan Nidoqueen 41 seviye. Onu da yenmeye çalışalım. Bir Flamethrower yapalım hemen. Double kick yaptım ama nafile. Bir Flamethrower daha yapıyoruz. Ve bu sefer yenmeyi başardık ve 1700 XP kazandık. Aynı zamanda da 4100 kazandık. Giovanni ağlamaya başladı. İşte Team Rocket hiçbir zaman düşmez falan filan. Gitmem lazım diyor. Ama geri döneceğim falan filan. Bekliyoruz kardeşim. Ve eleman burada arkadaşlar. Bu elemanı kurtarmamız gerekiyor. O değerli çocuğum. Ondan sonra ne diyor? Silp'i koruduğun için diyor, şirketten bahsediyor. Teşekkür ediyorum diyor. İşte burayı koruduğunu hiçbir zaman unutmayacağım. Bu arada diyor işte çok zenginim, sana istediğini verebilirim.
Oha, ne diyor?
Ve bunu diyerek bize Master Ball veriyor. Bu çok önemli bir item arkadaşlar. Sebebi ise şu. Aklınıza gelebilecek her Pokemon'u, yani Pokemon'ların tanrısı olduğu iddia edilen Arceus'u bile bu Poketop'la, evet oyunda yanlış duymadınız, tek bir atışta yakalayabiliyorsunuz. Tabi animede böyle değil. Animeye bakarsanız zaten sanki her şey çok mantıklıymış gibi Arceus'u yakalayamıyorsunuz. Fakat oyunda çok basit. Bu Poketop'u bir şekilde faillamadan, yani hata yapmadan tek atışta canını bile azaltmasanız her şekilde alıyor. Ama her oyunda bundan bir tane veriyorlar diye biliyorum. Buradan abi çıkmanın en kolay yolu da tabii ki de Escape Rope'tur. Çok garip. Yine çok garip bir özellik. Binanın içinde sanki kuyudaymış çıkıyoruz. Ya bunları sorgulamıyoruz. Sakın sorgulamayın. Sorgularsanız kafayı yersiniz. Şimdi Pokemon'larımızın canını bir dolduralım ve geri gelelim. Evet, Pokemon'larımızın canlarını doldurduk. Saffron şehrinde böyle bir ev var. Bu eve girdiğiniz zaman bu eleman arkadaşlar size TM29'u hediye ediyor. Yani psişik hamlesini. Bunu da unutmayın. Çok işinize yarayacak bir hamledir. Şimdi bunu öğrendikten sonra gördüğünüz gibi salonun önü açıldı ve salona girişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok karmaşık bir yer.
Neyin ne olduğu belli değil ama buranın arkadaşlar Sabrina, yani buranın salon liderine ulaşmanın bir yolu var. O da şu. Burada gördüğünüz gibi teleportlar var. Bu teleportların mantığı şöyle arkadaşlar. Bir yerden alıyor, başka bir odaya atıyor. Fakat burada bir olay var. Sabrina'ya ulaşmanın en basit ve en temiz yolu hiçbir eğiticiyle kapışmadan. Bunu deneme yanılma yöntemiyle keşfettim bu arada. Daha önce hiçbir yere bakmadım. Daha basit yolları da vardır ama bu hiçbir eğiticiyle savaşmadan. Peki şu alttan geçsem yine savaşmaz benimle belki ama bilmiyorum. Denemediğim için savaşmaya girmeyeceğim. Ne yapıyorsanız abi bir üstüne gidin. İleri ve geri. İleri geri, sağa sola hiç gitmeyin. İleri ve geri yaparak bu taktikle arkadaşlar elinde sonunda artık her neyse Sabrina ile karşılaşıyorsunuz ve hiçbir eğiticiyle savaşmadan Sabrina'ya ulaştık gördüğünüz gibi. Basit, hiçbir eğiticiyle savaşmadan Sabrina'ya böyle ulaşabilirsiniz. Şimdi Sabrina ile savaşmadan önce bakalım ne diyor, bir dinleyelim abi. Savaşmayı sevmem diyor ama eğer dilersen diyor sana benim gücümü gösterebilirim diyor. Savaşmayacaksa buraya niye geldik tabii, çay mı içeceğiz? Gördüğünüz gibi Sabrina seninle savaşmak istiyor dedi ve Kadabra'yı ortaya attı abi. Psikik tipi bir salon lideri. Şimdi high jump kick yapacağım abi. Bakalım nasıl olacak. Tutturamadık. Canımız gitti. Lanet olsun. Bu hamlenin de böyle bir olayı var arkadaşlar. Tutturamazsanız iş bitiyor. Bir tane daha deneyeceğim. Defansının düşük olduğuna güvenerekten bu hamleyi yaptım. Gördüğünüz gibi not very efektif ama bayağı bir vurduk. Şimdi bir Psybeam yedik. Sıkıntı yok. Nidorino'yu sahaya çıkarmayı düşünüyorum. Sebebi ise biraz XP almasını istiyorum açıkçası. Burada horn atağımızı yapacağız ama Hyper Potion bastı. Bakalım tek mi atacağız yoksa canını çok mu azaltacağız? Tek atamadık ama canını çok azalttık. Ve yaptığı Future Sight sonunda vurdu. Bu çok saçma bir hamle. Tavsiye etmem kimseye öğretmesini. Ve Nidorino'muz da öldü. Çok garip. Acaba kayıp mı ediyoruz? Ve Charizard'ı ringlere geri çıkardık. Şimdi hemen bir wing attack yapacağım abi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten Charizard bende olduğu sürece şu an beni kimse yenemez abi. 1180 XP kazandık ve karşımıza Mr. Mime geldi abi. Sıkıntı yok, bir Flamethrower yapacağız. Bakalım ne kadar canı azaltacağız. Bayağı bir azalttı. Ne potion basabilir. Bariyer yaptı. Defansını güçlendirdi ama sıkıntı yok. Çünkü Hyper Potion basacağız zaten. Wing atağımızı yaptık. Çok vurmayı planlamıyordum ama yine de çok vurduk. Flamethrower da yaptık ve onu köyüne yolladık. Şimdi 1077 XP kazandık. Charizard 46 seviyeye ulaştı. Statlarına baktığımız zaman ise özel atağı fena bir şekilde artıyor gördüğünüz gibi. Artı 4. Bunun sebebi dediğim gibi Nature muhabbeti. Bir sonraki Pokemon'u bir Venomoth. Hem böcek tipi Pokemon hem de psikik, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Buna da arkadaşlar Flamethrower'ımızı yaptık ve aşağıya gönderdik. 1123 XP kazandık. Bir sonraki Pokemon'u Alakazam. 43 seviye son Pokemon'u diye tahmin ediyorum. Flamethrower'ı yapıştırıyorum. Abi bakalım tek atabilecek miyiz?
Tek atamadık ama neredeyse ölmek üzere. Hamlesini yaptı ve statlarını arttırdı. Şimdi wing attack yapıyorum abi. Ve GG. 1713 XP kazandık ve Leader Sabrina'ya lose yaşattık arkadaşlar. Marsh Page'i de kazanmış olduk. Aynı zamanda 4300 Poke dolar kazandık. Ve TM04 adlı hamleyi bize verdi. Bu hamle hangi hamle bilmiyorum abi. Hemen bakmam lazım. Aynen. Calm Mind adlı bir hamle. Yani bunu Pokemon'unuza veriyorsunuz arkadaşlar. Pokemon bu hamleyi yaptığı zaman hem özel atağı artıyor hem de özel defansı artıyor o maç içerisinde. Abi hemen buradan çıkalım. Burası da çok karmaşık bir yer. Ve sonunda çıkışımızı yaptık. Bu arada arkadaşlar bölümün sonuna gelmeden önce size göstermek istediğim güzel bir item var. Hemen onun bulunduğu şehre gidelim abi. Rota 7'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Celadon şehrine uğruyorsunuz. Buradan bayağı bir ilerliyorsunuz abi. Ondan sonra burada Rota 16'ya gelip buradaki ağacı kesiyorsunuz. Buradaki ağacı kestikten sonra ilerliyorsunuz. Buradaki yerden girişinizi yapıyorsunuz. Dümdüz yardırıyorsunuz abi. Rota 16'da buradaki eve giriyorsunuz. Buradaki eve girdiğiniz zaman bu ablacığımızla konuştuğunuz zaman size HM2 hamlesini veriyor. Fly, yani daha öncesinde gittiğiniz şehirlere Pokemon'unuza bu hamleyi öğreterek tekrardan gidip ziyaret edebiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Snorlax yatıyor. Snorlax'ı da bu bölümde almayacağım. Bir sonraki bölümde alacağım. Onu da Pokeflüt'te, geçen bölümde aldığımız Pokeflüt'te uyandırabiliyoruz. Bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.